Evet sevgili arkadaşlar, bugün İngilizce T V kanalımızda sizlerle beraber ne yapacağız? Bugünkü konumuz İngilizce soru kalıpları. Yani bunlara biz W H question diyoruz. Bugün kanalımızda sizlerle birlikte bunu anlatıp arkasından da güzel güzel alıştırmamızı yapıp konuyu pekiştireceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, böyle şöyle bir bakın isterseniz. Baktığınız zaman resimleri görüyorsunuz. What, where, when, why, who, which, how. Bunlar bizim soru kalıplarımız. Şimdi bunlar, bunlar ne demekmiş? Nasıl kullanılır? Kullanım yerleri nelerdir? Bunları öğrenelim. İsterseniz başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar. Size öncelikle güzel bir tablo hazırladım. Bu tabloda olayı tam manasıyla anlayalım. Neyin ne olduğunu, arkasından da bunları güzel güzel pekiştirelim. Neymiş W H kelimesi? W H'in ne olduğunu biliyoruz. W H question, W ve H ile başlayan soru çiftlerine biz W H question'lar diyoruz. Bunların tek bir cevabı var. Yes no question'lar gibi değil. Bir sonraki videoda nasip olursa yes no question'ları size anlatalım. Evet, burada bakalım ne gelmiş? What. What ne demek? Ne ve hangi demek? Ne ve hangi? What's your name? Soruyu böyle sorabiliriz. Örnek verdik birer tane yanında. Where, nerede demek? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? What, why, neden, niçin demek? Why are you late? Neden geç kaldın? When, ne zaman demek? When is your birthday? Doğum günün ne zaman? Who, kim demek? Who is calling? Kim arıyor yani? Which, hangi demek? Which color do you prefer? Hangi rengi tercih edersin? How, nasıl demek? How are you? Nasılsın? How old are you? Kaç yaşındasın gibi sorular sorabiliyoruz. Şimdi bunlar bu soru kalıpları, yani what, where, why, when, who, which, how. Bu soru tipleri nerede kullanılıyormuş? Hangi ne, ne, nelerle beraber kullanılsa manası ne olurmuş? Bunlarla ilgili örnekleri beraber pekiştirelim. Arkasından alıştırma yapacağız sevgili dostlar. İsterseniz başlayalım. Bu tabloyu e, defterinize not alabilirsiniz. Kendiniz tekrar edebilirsiniz. Bunun sorusu net. What's your name? Adın ne? Yani yes no question gibi değil. Evet, şimdi teker teker bunları ele alalım. Sizin anlamanız için başlayalım. Evet, birinci neydi? What? Ne, neler demek. Bir şeyin kimliğini, niteliğini ya da bilgisini sormak için biz what kelimesini kullanıyoruz. Bir şeyin kimliğini, niteliğini ya da bilgisini, bilgi almak için bunu kullanabiliriz. Şimdi what'la beraber what'tan sonra am is are kullanarak soru şekli oluşturabiliriz. Ne demek istiyoruz burada? What's your name? Adın ne? Bu soruya nasıl cevap vereceğiz? My name is Ali gibi. What are these? Bakın burada bilgi almak istedik değil mi? Bunlar nedir? These are books. Bunlar kitaptır.
What'dan sonra do, does ve did ile beraber geniş zaman ve geçmiş zamanda soruları üretebiliriz. What'tan sonra do ve does gelecek, arkasından cümle kuracağız. What do you want? Ne istiyorsun? Ne istersin? What did you say? Ne dedin? What do you want? Ne istedin? Ne istersin? I want to play game. Oyun oynamak istiyorum. What did you say? Ne dedin? Ee, I said nothing. Hiçbir şey söylemedim gibi şeyler, cümleler, cevaplar verebiliriz. What'tan sonra noun kullanıyoruz. Yani isim kullanıyoruz. Bununla ilgili nasıl bir soru cevabı oluşturduk? Bakalım. What color is your car? Senin arabanın rengi ne? Arabanın rengi ne? What time is it? Saat kaç? Bakın gördüğünüz gibi what üç ana başlıkta soru şekli ele aldık. Bunları ister tekrar edin, ister defterinize not alın. Öğrenmenin tek güzel yolu nedir sevgili dostlar? Arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi tekrar, tekrar, tekrar. What ne demek? Nelerde kullanılmış gördük. Şimdi devam edelim. Bir sonraki soru kalıbımıza bakalım. Bir sonraki soru kalıbımız when, yani ne zaman demek. Bir olayın ya da eylemin zamanını sormak için bunu kullanıyoruz. Bakın burada bakın zamanını soruyoruz. Olay ya da eylemin. When'den sonra gene bakın what'ta olduğu gibi am is are'la gelen soru cümleleri kurabiliyoruz. Nasıl kuruyoruz? When is your birthday? Bakın burada bilgi almak için ne zaman senin doğum günün diye bir soru sorduk. My birthday is on say tenth October. Yani on October'da benim doğum günüm. When are we leaving? Ne zaman ayrılıyoruz? Şimdiki zaman. Sonra when'den sonra gene do, does, did cümleler kuruyoruz geniş zaman ve geçmiş zamanda. When do you study? Ne zaman çalışırsın? I study. I study. Bakın geniş zaman bir soru çünkü bu. I study every day. Her gün çalışırım. When did you arrive? Ne zaman vardın? Ne zaman geldin sen buraya? Tamam, ulaştın yani. I arrived. I arrived yesterday. Dün geldim. Dün ulaştım ben buraya gibi cevaplar verebiliriz. When will, will, when'den sonra will ile yani bizim e, modals dediğimiz can ve may ile cümleler, sorular sorabiliriz. Will gelecek zaman, can ebilmek demek, may ebilmek demek, bu da bildiğiniz gibi. When will you call me? Sen beni ne zaman arayacaksın? I will call you tomorrow. Seni yarın arayacağım. When I can visit you. Seni ne zaman ziyaret edebilirim? You can visit me now. Şimdi beni ziyaret edebilirsin gibi soruları cevaplar verebiliriz. Bir sonraki sorumuz where, nerede demek, yer bildiriyor. Bir yerin ya da konumun bilgisini sormak için where'le sorularımızı soruyoruz. Where nerede demek. Where'den sonra aynı diğerlerinde olduğu gibi am is are'la soru sorabiliyoruz. Soralım bakalım. Where is my phone? Benim telefonum nerede? Bakın bilgi almak için bir soru sordu. Your telephone is on the table. Senin telefonun nerede? Telefonu e, masanın üzerinde.
Where are you from? Sen nerelisin? Gene bilgi almak için bir soru sorduk. I am from Turkey. Ben Türkiye'denim ya da I am from Türkiye diyebiliriz. Where'den sonra gene da, do, does, did ile yani geniş zaman ve geçmiş zaman sorular sorabiliriz. Bunlar neymiş bakalım. Where do you live? Nerede yaşıyorsun demek. I live in Istanbul. İstanbul'da yaşıyorum diye cevap verebiliriz. Where did you put the keys? Anahtarları nereye koydun? Niye, nerede sormuş bu soruyu? Geçmiş zamanda sormuş. I put the keys on the table. Anahtarları masanın üzerine koydum diye cevabımızı tamamlayabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, devam edelim. Gene where'den sonra modals verb dediğimiz can, will ve should'la soru sorabiliriz. Mesela where can I find it? Onu nerede bulabilirim? You can find it in your bathroom. Yatak odanda bulabilirsin gibi ya da banyoda bulabilirsin. Where will you meet? Ya da where will we meet? Nerede buluşacağız? Ya da sen where will you meet? Sen nerede buluşacaksın? Diye soru sorabilirsin. We will meet in front of the mosque. Caminin önünde buluşacağız. Should'la bir soru soralım buradan. Where should you go? Nereye gidebilirsin? Where should I do? Ne yapmalıyım? Ya da nereden nereye gitmeliyim gibi sorular sorabilirsiniz. Bir sonraki sorumuz neymiş? Why? Neden, niçin demek. Sebep ya da gerekçe sormak için kullanıyoruz. Biz bu soruları sebep ya da gerekçe. Niçin bunu yaptın? Neden yaptın? Neden geldin? Gibi sorular sorabiliriz sevgili arkadaşlar. Why'dan sonra gene gördüğünüz gibi am is are'la sorularımızı sorabiliyoruz. Why is he upset? O neden üzgün? Burada önemli olan şey şu sevgili dostlar, arkadaşlar. Why'dan sonra biz cevap verirken because'la cevaba başlayabiliriz. Başlamamız gerekiyor. Why is he upset? O niçin üzgün? Because diye virgülü koyduktan sonra çünkü çünkü he lost his key. Mesela o ne yaptı? Anahtarını kaybetti. Onun için üzgün diyebiliriz. Ya da where are they? Why are they late? Niçin onlar geç kaldılar? Because they, ne diyelim mesela? They missed the bus. Onlar otobüsü kaçırdılar diyebiliriz. Why'dan sonra gene do, do, does ve did ile soru sorabiliriz sevgili arkadaşlar. Geniş zaman ve geçmiş zamanda. Why do you study English? Neden İngilizce çalışıyorsun? Because I need English. Çünkü İngilizce ihtiyacım var. Why did she leave early? Neden erken ayrıldı? Because she has to go to home. Eve gitmek zorunda gibi sorulara cevap verebiliriz. Bir sonraki şeyimiz gene why'dan sonra can, must ve should'la yani modal verb'lerle sorular sorabiliriz. Why must we hurry? Niçin biz acele etmeliyiz? Because we have ya da we must go to school. Onun için acele etmeliyiz. Ya da e, bu da şöyle bir şey söyleyelim why ile ilgili. Bu da ek bilgi olsun isterseniz sevgili arkadaşlar. Bütün soru cümlelerinde hangi zamanla sorulmuşsa soru o, cevap, o zaman da soruyu cevap vermek zorundayız. Fakat bu özellik sadece istisnai olarak why'da geçerli olmayabilir.
Mesela örnek diyorum. E, soru geçmiş zamanda sormuşsunuzdur why'la. Geniş zaman cevap verebilirsiniz. Yani tamam mı bunu? Devam edelim isterseniz. Why can't we go now? Şimdi niçin gidemiyoruz? Because I am busy ya da because we are busy diyebiliriz. Bir sonraki bakalım. Who, kim demek? İnsanlarla ilgili bilgi sormak için kullanıyoruz. Tamam mı? Kim yani? Kim yaptı? Kim diye soruruz. Gene burada gördüğünüz gibi burada who'dan sonra am is are kullanıyoruz. Who is your teacher? Senin öğretmeni kim? My teacher is Ali. Who are those people? Bu insanlar, o insanlar kim? Those are my friends. Onlar benim arkadaşlarım. Who'dan sonra gene do, does ve did ile soru soruyoruz. Who do you admire? Kimi takdir ediyorsun? I admire my parents. Yani annemi, ailemi takdir ediyorum. Ya da I admire my friend ya da gibi cevap verebiliriz. Who did you meet yesterday? Dün kiminle tanıştın? Dün kiminle tanıştın? I kimle buluştun diyebiliriz burada. I meet ya da I met olur tabii ki burada, pardon. I met my friends yesterday. Arkadaşımla buluştum. Buradan sonra fiil gelecek, bakın ne olacak? Who knows the answer? Kim cevap biliyor? Burada not bakın direkt özneye soru sordu. Kim cevabı biliyor? I know. I know pardon. I know. Ben cevabı biliyorum. Who called you? Kim seni, seni kim aradı? My father called me. Babam beni aradı diye cevap verebiliriz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki ise neymiş? How. Ne demek how? Nasıl demek? Bununla ilgili bir şeyin durumunu, yöntemini, miktarını, yani miktar derken kaç tane olduğunu, kaç para olduğunu söylerken bunu how kullanabiliriz. How'dan sonra adjective ya da adverb kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Bu ne demek? How old are you? Bakın old kelimesi adjective. Sen kaç yaşındasın? I am thirteen years old. Ben on üç yaşındayım diye cevap verebiliriz. How fast can you run? Sen ne kadar hızlı koşabilirsin? Diye soru sordu bakın. How'dan sonra where kullanmış. Değil mi? Kullanıyoruz. How do you solve this problem? Problemi nasıl çözebilirsin? How does it work? Nasıl çalışır? How'dan sonra much money kullanabiliyoruz. Bunlar bize ne bildiriyor? Miktarı bildiriyor. How much money? How much money? Mesela kaç para? How many students? Kaç tane öğrenci gibi sorular sorabilir sevgili arkadaşlar. How much is this? Bu ne kadar? How much money? Bu kaç para? How many books do you have? Kaç tane kitabın var? I have ten books gibi cevaplar verebiliriz.
Burada yapmadığımız bir şey var mı? Bakıyorum şöyle bir. Evet, how'dan sonra. Yok. E, gördüğünüz gibi how'dan sonra adjective verb'le soru sorabiliriz. Verb'le soru sorabiliriz. Burada verb ne diye sorabilirsiniz. Solve burada verb. Work burada verb tabii ki. Much many ile soru soruyoruz. Bir sonraki neymiş? Which. Hangi hangisi demek. Birden fazla seçenek arasında seçim yapmak için bunu kullanabiliyoruz. Hangisini yani? Mesela which book do you like? Hangi kitabı seviyorsun gibi. Which'ten sonra ne gelecek bakın bir örnekte gördüğünüz gibi noun yani isim gelecek. Which dress do you like? Hangi elbiseyi beğendin? Which book do you like? Ya da which car, hangi arabayı beğendin derken which car do you like diye sorumuzu sorabiliriz sevgili arkadaşlar. Which road leads to the park? Hangi yol e, parka gider gibi. This road leads to park. Which color do you prefer? Hangi rengi tercih ediyorsun ya? I prefer blue. Which'ten sonra fiil kullanarak soru sorabiliriz. Which is your bag? Hangi senin çantan? This is my bag. Which do you prefer? Hangisini tercih edersin? I prefer that one gibi cevaplar verebiliriz. Which is your car? Hangisi senin araban? Burada arkadaşlar burada am is are dediğimiz ne? Verb dediğimiz ve biliyorsunuz burada. Bunları gördünüz. Is, do bunlar yardım fiiller olmuş değil mi? Evet. Şimdi gelelim sevgili arkadaşlar alıştırmalara. Alıştırma yaparaktan konuyu biraz da pekiştireceğiz. Siz de konuyu anlamış olacaksınız gördüğünüz gibi. Doğru soru kelimesini yerleştirelim. What, when, where, why, who, how, which. Bunları tekrar edelim isterseniz. What, ne, when, ne zaman, where, nerede, why, niçin, who, kim, how, nasıl ya da kaç, which, hangisi. Is your favorite color? Burada senin favori rengin. Ne diye soracağız, sorabiliriz bunu. Where'le sorabilir miyiz? Senin favori rengin nerede? En mantıklısı burada hangisi olur sizce? Bunu durdurup kendiniz cevaplayabilirsiniz. What is your favorite color? Senin bilgi almak istiyoruz buradan biz çünkü. Senin en çok sevdiğin rengin hangisi? Ne yani? Are you going to after work? İşten sonra nereye? İşten sonra gidiyorsun diyor. Gitmek fiili var burada. Bir nokta yer bildirmiş. Onun için ne olacak bunun cevabı gördüğünüz gibi. Where are you going after work? Bir sonraki sorumuz. Last night did you call? Dün gece did you call? Seni kim aradı diyeceğiz. Değil mi? Bu çünkü did you call last night? Dün gece. Kim aradı? Mantıklı. When did you call last? Ne zaman aradı? Mantıklı. Doğru mu? Burada başkası olur mu? Olmaz.
Are you crying? Ağlıyorsun diyor. Ne soracağız burada? Ne, ne sorabiliriz? Ne ağlıyorsun? Olmaz. Ne zaman ağlıyorsun? Olmaz. En mantıklısı burada why değil mi? Niçin ağlıyorsun? Why are you crying? Do you get to school every day? Her gün okula gidiyorsun. Get to school. Okula varmak, ulaşmak demek. Yani bu ne olabilir burada? Neyle okula gidiyorsun olabilir. Tamam mı? Nasıl gidiyorsun olabilir? Bunu soracağız. Evet. How do you get to school? Okula nasıl ulaşıyorsun? Nasıl okula varıyorsun? One do you like more? One do you like more? Red or blue demiş. Tamam mı? Burada hangi ne sorması lazım? Bize çünkü ihtimal sormuş. Kırmızı mı mavi mi diye soruyor. Kırmızı veya mavi. Onun için bize ne söylemesi lazım? Hangisini tercih ediyorsun demesi lazım. Tamam, hangisini daha çok seviyorsun demesi lazım. Which one do you like more? Hangisini daha çok seviyorsun? Sonra soruyor bize ihtimali. Red or the blue. Mavi mi ya da kırmızı mı? Is the capital of France. Fransa'nın başkenti diye sormuş. Ne sorabilir burada? Bilgi almak istiyor bizden. Ne demiştik bilgi cevapları? Ne diyoruz bilgi alırken? What'la sorumuzu soruyoruz. Evet sevgili dostlar. Doğru cevabı eşleştirelim demiş burada. Evet. When is your birthday? Şimdi burada sorularımızı sorduk. Senin doğum günün ne zaman? Değil mi? Şimdi burada at eight P M geldi. Bilmiyorum. İkinci soruya bakalım. Where is the nearest market? Nearest bank? Ben nerede, nerede diye soruyor değil mi? Nerede dediğine göre ne olacak cevap burada? It's the next to the supermarket. Nerede? Supermarket'ın yanında. Why are you, why are you upset? Niçin üzgünsün? Because I lost my phone. Who is your, who is your best friend? Senin arkadaşın kim? Sarah is benim my best friend'im. Which color do you prefer? Hangi rengi tercih edersin? Blue. Şimdi biz burada cevapları <laughs> yanlış yapmışız sevgili arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada biz cevapları yazmışım ben. Fakat karıştırmayı unutmuşum. Hepsi karşılıklı gelmiş. Ee, evet, cevapları karıştırmam gerekiyordu burada. Çünkü başlıkta demişiz ki eşleştirin demişiz. Mesela when is your birthday geldiğinde e, alttan biri seçmemiz gerekiyordu. Neyse, önemli değil. E, olaya bakmış olduk birlikte. Soruları siz yazın demişiz. Bakalım. I live in İstanbul sorusu cevabının cevap bu. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Bunun sorusu ne olabilir? Neyle soru soracağız burada? Yaşıyorum. Yer bildiriyor değil mi? Yer bildiriyorsa neyle soru sormamız gerekiyor bizim? Where'le soru sormamız gerekiyor sevgili öğrenciler. Where do you live? Nerede yaşarsın? Çünkü zamanın geniş zaman sorusu cevap vermiş. Geniş zaman soruyu soracağız. My favorite sport is basketball. Benim en çok sevdiğim spor basketbol diyor. Burada ne sorması lazım? Bilgi istiyor bizden, tamam mı?
<coughs> Kusura bakmayın. What's your favorite sport? Bilgi olduğuna göre what sorma. En çok sevdiğin senin hangisi senin en çok sevdiğin spor? Devam ediyoruz. I am twenty-five years old. Ben kaç yaşındayım diyor. yirmi beş yaşındayım. Burada neyle sormamız lazım soruyu? Sen kaç yaşındasın diye soracağız soruyu. How old? How old are you? Sen kaç yaşındasın? I am twenty-five years old. The train leaves at seven thirty A M. Saat yedi otuzda tren ayrılacak buradan. Gidecek diyor. Yani zaman bildirdiğine göre ne olacak? Neyle soracağız sorumuzu? Siz anladınız zaten. What time does the train leaves? Burada when diye sorabilir miyiz soruyu? Soramayız. Çünkü niye? What time saat bildiriyor. Saat bildirdiği zaman what time'la soruyoruz. Zaman bildirdiği zaman saat olmayınca when'le soruyu sorabiliriz sevgili arkadaşlar. The telephone is on the table. Telefon neredeymiş? Masanın üzerinde. Yine yer bildiriyor bakın bize. Biz ne soracağız sorumuzda? Telefon nerede diye soracağız. Where is the phone ya da telefon masanın üzerinde. Evet sevgili dostlar. Şimdi böyle bir bölüm hazırladık bu sefer. Şimdi sıra sizde bölümü. Burada iki tane sorumuz olacak gelecek. Bu gelen iki soruyu siz düşünüp taşınacaksınız ve cevaplarını sizden, sizden istediğimiz yorumlara yazmanız. Yani is favorite subject ne demekmiş? Burada hangi soru gelebilir? Ya da was your day? Buradan hangisi gelebilir? Yani how, what, which hangisi gelebilir? Buna bakıp bakarsanız çok sevinirim. Yorumlara yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, sevgili dostlar, videomuz burada sona erdi. İnşallah umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.